Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Bugün eee, güzel bir gün. Yağmurdan sonra güneş açıyor. Böyle bir zamanda çok da hoş olmayan, insanların oldukça canını yakan bir durumdan bahsedeceğim. İş hayatının gerçekleri. Ben bunu eee, her kurumda yaşadım. Üniversitede, endüstride, yurt içinde, yurt dışında birilerinin sizin emeğinizi sömürmesine engel olamıyorsunuz. Bunun da güzel bir kılıfı bulunmuş. İş hayatında eee, sizin müdürünüz, şefiniz konumunda olan insanlar. Üniversitedeyseniz doktora hocalarınız. Bir şekilde bunlardan kendinizi koruyamıyorsunuz. Herkese yapılıyor, bana da yapılıyor. İş ahlakının olmadığı her yerde bu var. İş ahlakı var mı? Ben ondan da çok emin değilim. Çünkü eee, yani bir iş yerinde çalışıp da eee, kendimi kullandırtmamayı ben beceremedim. Ki doktor unvanım var. İyi bir üniversiteden mezun olmuşum. Eee, yurt dışı tecrübem var. Fakat eee, sistemin yapısı sizin kendi emeğinizi korumanıza müsaade etmiyor. Şimdi ben üniversitede on üç yıl kaldım. Yani master, doktora, lisans hepsi dahil on üç sene. Ve şunu gördüm. E, hocalar aslında öğrencilerin emeğiyle ayakta duruyorlar. Onlara kalırsa öğrenci sadece onların istediklerini e, yerine getirdik, yerine getiren taşeron işçi. Hele bizim ülkemizde maaşı da devlet veriyor. <laughs> Yurt dışında bu böyle değil. Yani tatlı hayat. Ben bunu aslında hiç yaşamak istemedim. Ben istedim ki ben kendi bilgimi kendim üretirim. Endüstride e, durum daha farklı olabilir. Gerçi endüstriye gitmemin tek sebebi bu değildi ama e, bir sebebi de buydu. Ben daha çok problemin kendisine gitmek istediğim içindi. Şimdi endüstriye gidince ilk işim bir Ar-Ge merkezinde ki ben orayı ikinci üniversitem bildim. Öyledir. Halen de yüreğimde saygın bir yeri var. Ama şirketim var. Ama çalışanların değil, yöneticilerin değil. Ee, şimdi Ben e, o zamanlar e, işte o Ar-Ge merkezinde çalışırken benim doktora tezimin son iki yılıydı. İşte üniversite e, asistanlığı beş yıl süreyle finanse ediyordu. Yani doktoramız bitmemiş. E, biz iş bulmak zorunda kaldık. Ben de İstanbul'da iş buldum. Son iki senem hem endüstri hem üniversiteyle e, gidiş gelişlerle bir şekilde e, devam ettirdim. Bir de benim hoca internet kullanmıyor. E, ne yaptıysam önüne yazılı basılı olarak koymamı bekliyor. Armut piş ağzıma düş. Ondan sonra çünkü istedikleri kadar öğrenciyi sömürebiliyorlar ya. Her neyse endüstride çalışmaya başladım. Ee, şimdi doktoralı olunca bir de yazılım geliştirince teknik danışmanla bizim e, çalışma tarzlarımız uydu. E, onun onunla beraber bir kod geliştirme çalışması yaptık. Sonra bunu bir makaleye dönüştürdük. Kongrede Amerika'da. Şimdi ben doktorum. Ee, benimle birlikte çalışan iki kişi daha var ama onların e, böyle bir e, altyapısı yok. Konuyu bilmezler. Daha önce deneysel çalışmışlar. Yani böyle bir makaleyi sunamazlar ama benim şirketin yöneticisi bu iki elemanı seviyor diye onları Amerika'ya kongreye gönderiyor. Bana da diyorlar ki sen bu şirkette daha yenisin, o yüzden sorulara cevap veremezsin. Şimdi ben oraya gireli üç sene olmuş. Ayrıca e, senin belki on senelik ya da ne bileyim on iki senelik bir elemanın benim konuyu anlamaz ki, çok zor bir konu. Öyle olmasa makale olmaz, yayın olmaz. Son derece kaliteli bir yayın ama e, dediler ki Ar-Ge müdürü öyle söylüyor. Bakın adam beni karşına alıp bunu söylemiyor. Altında iki tane müdür var. E, o ona, o ona söylüyor. E, ve ben kendi yaptığım çalışmayı gidip sunamadım. Şimdi peki bu kişiler nasıl sunuyor? Arkadaşlar kongrelerde öyle, e, özellikle endüstriyel kongrelerde kimse sizin e, nasıl yaptığınızı sormuyorlar. Sonuçlarına bakıyorlar. Sonuçlarını değerlendiriyorlar. Onlar da tabloda zaten ne zorlanacaklar ki? Şimdi Ben böyle bir şeyi asla ruhen kabul edemedim ama işi de bırakamıyorum. Kızıyorum da. Şimdi böyle fevri davranmak kolay. Yani istifa etsem ne olacak? Zaten gidip sundular. Ben onu, ben o yayını ne yapacağım ki? Bir de şirketlerin gizlilik sözleşmesi var. Yani ben o bilgiyi nasıl kullanacağım? Nerede yayın yapacağım? Bu mümkün değil. Yani istifa etmek çözüm değil. Ee, bir de kendi işimi bulamamışım ki daha. Nasıl bırakayım? Ama, ee, bir şey de diyemedim. Bilmiyorum daha farklı nasıl davranılırdı. Şöyle bir şey var. Ben bir daha <laughs> e, o şirkette yayın yapmadım. Yapmam. Ee, nasıl söyleyeyim? Şimdi doktorum ya. Şöyle bir şey yaptım. Kendi doktora konumla ilgili yayın yapıp gittim. Nerede? Kıbrıs'ta mı bir yerde sundum. Antalya'da bir yerde sundum. Yani, e, bir şekilde bana, e, maddi destek olmalarını sağladım ama şirketle ilgili bir şey, bir yayın yapmadım. Şimdi onlar da, e, nasıl söyleyeyim? Şimdi bir doktoru nasıl tutuyorlar endüstride ben size söyleyeyim. İşte kongreye vesaireye gittikleri zaman, e, ödenek çıkarıyorlar. Bunu da eminim ki, e, vergiden düşüyorlardır. Yoksa bu kadar, e, gönüllü vermezler. Ben bunu kabul etmiyorum çünkü. E, Ar-Ge teşvikleri adı altında zaten bir sürü ödenek var. Şimdi, e, şöyle bir şey var. Bu hani yetenekli personel var ya, ne yapıyor? Ben size onu söyleyeyim. İlk önce, e, kendi çıkarına bir şey varsa yani kendi teziyle ilgili bir yerlere gidiyor. Ne yapmış oluyor? Network, e, sağlamış oluyor. Zaten bu olaydan, e, bir yıl sonra da ben Portekizli hocadan burs alıp, yani Portekiz hükümetinden burs alıp üç, üç yıllığına, e, Portekiz'e gittim. Gitmeden önce kal dediler ama zerre geri adım atmadım. Bakın, e, şimdi bir şirketten ayrılmazsanız, eğer siz kullanılmaya müsaitseniz, e, hani kullanabildikleri kadar kullanıyorlar. Ve size de yani ekstra hiçbir şey yapmıyorlar. Öyle, e, çalışana değer verme vesaire hiç böyle bir şey yok. E, Ne yapıyorlar? Ne zaman uyanıyorlar? Bu kişi şirketi bırakmaya kalkınca. Şimdi havuç meselesi ya, işte gitmezsen şöyle yapılır, gitmezsen böyle yapılır. Böyle bir sürü şey vaatler veriliyor. Ee, şimdiye kadar bana hiç verilmemiş vaatler. Ben de bir şaşırmadım değil. Ben o şirkette toplam dört yıl kaldım. Bana hiç de böyle havuç uzatılmadı. Hiçbir şey önerilmedi. Ne zaman ki ben e, işimi buldum, e, gidiyorum, e, başladılar. İşte e, ne kadar duymak istediğim şey varsa detayına girmeyeceğim. Onu söylediler. Şimdi bakın, böyle bir durumda ne yaparsınız? Çok ilginç. Şu an e, Fatih Terim'in adı hiç de e, iyi şeylerle anılmıyor. Ama bundan bir yirmi küsür yıl önce e, yine gündemdeydi. Yine adı çok geçiyordu. Ve onun ben bir röportajında şöyle bir cümle okumuştum ve beni çok etkilemişti. Yaşanmış olaylar yaşanmamış gerçeklerden daha gerçekçidir. Bu laf ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yani geçmişte size hiçbir şeyi vaat etmeyenler, ola ki bir durumda bir şeyler vaat ediyorsa bunlar gerçek olamaz. Hani bir şey var ya yabancıların, it is too good to be true. Yani gerçek olamayacak kadar iyi. Şimdi ben bu lafa o kadar inandım ki her şeyi elimin tersiyle ittim. Ee, benim doktora hocam bile bana bir saat e, dil de döktü telefonda. Niye yurt dışına gidiyorsun? İnsanın işi varken postdoc'a gider mi? Niye gitmesin? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, genç olmak çok güzel bir şey biliyor musunuz? Yani e, orta yaşlarda işim var diye sevinebilirsiniz. Onunla yetinebilirsiniz. Ama gençken bir şeye sahip olmak e, sizi etkilemiyor. Gen-, genç böyle olmak, yani siz bunları hissediyorsanız, böyle hissediyorsanız gençsiniz. Bunlar yoksa siz genç değilsiniz. Ee, ben yurt dışına gitmek istiyorum. Bütün ODTÜ'lüler gider. Ben e, doktorayı Türkiye'de yapıp sonradan yurt dışına çıkanlardanım. Ee, hiç ne kaybedeceğim, ne getirisi var, ne artısı var. Hiç umurumda bile değil. Neden? Ben dışarıdaki mühendisler kadar iyi miyim onu bilmek istiyorum. Üniversitem beni iyi yetiştirmiş mi?
Şimdi Portekiz'e gittiğim üniversitede Instituto Superior Técnico e, adı olan saygın bir üniversite. Belki duymamış olabilirsiniz ama e, para basıyor. Yani para basıyordan kasıt eğitimden para basıyor. E, Avrupa Birliği üyesi olduktan sonra e, çok fazla etrafa burs verdiler. O burslardan ben de faydalandım. Bir kere çok güzel bir ülke. E, yani herkes oraya tatile gider ama bence siz eğitime de gidin. Ben çok memnun kaldım. Şimdi e, böylelikle bana yapılan haksızlığı o kullan, kullandılar ya, ben onu çok güzel kendimce bir im, intikamımı almış oldum. Kendimi bir kere iyi hissettim. Yani zamanında bana hiçbir şey önermiyorsunuz. Ben giderken söylemeniz gereken ne varsa söylüyorsunuz. Valla ben Fatih Terim'in o güzel sözü, yaşanmış gerçekler yaşanmamış gerçeklerden daha gerçekçidir. Yani bu laf müthiş bir laf. Ben bu sözü <laughs> söze inanıp ki iyi ki de inanmışım, yurt dışına gittim. Yoksa hani o sundukları şeyler hani insan yurt dışında kaldıktan sonra elde edebileceği şeyler ama ben çok bir şirkette neye sahip olacağım, pozisyon vesaire e, onunla çok ilgilenmedim. Yani şu ana kadar anlattıklarımdan üniversitedeki doktora hocam, e, endüstrideki müdürler e, bir güzel kullandılar. Ben ne doktora hocamla bir daha çalıştım, <laughs> ne de o şirketle bir daha çalıştım. Ama benim gönlümde e, şirketin ben imajını seviyorum. E, oraya giderseniz bence mühendisliğin dibine kadar yaşarsanız, isim vermeyeceğim, şirket reklamı olmasın. İstiyorsanız C V'me bakın. Çalıştı, endüstride çalıştığım ilk şirket. Şimdi peki ben yurt dışına gidersem bu durum farklı olur mu? Şimdi ben Almanya'da da bir üniversiteyle beş buçuk yıl çalıştım. Postdoc, doktora sonrası çalışma. Ama e, genellikle postdoc bir yıl olur. E, insanlar şeye gider ya, üniversiteye bir pozisyon almaya falan. Ama benim işim e, biraz farklıydı. Yani eğitim e, almak değil aslında. E, endüstriye biz şey yapıyoruz. Simülasyon yapıyoruz. Nümerik simülasyon, C F D yani Computational Fluid Dynamics. E, Almanya'da biliyorsunuz büyük firmalar var. Ben de enerji üzerine çalışıyorum. E, bu elektrik santrallerindeki buhar kazanları var.
Yani bir termik santraldeki neredeyse bütün ekipmanları tek tek modelledim. Ee, şimdi e, bizim sözleşme bittikten sonra ben iş aradım. Ama e, iş ararken bu iş yaptığım e, firmaların bana bir katkısı olmadı. Ben başka bir sektörde iş buldum. Ama benim hoca o şirketlere teknik danışman oldu. İyi de yani o hoca benim yaptıklarımı bilmez ki. Detayını bilmez. Ama e, anlatmaya gelirse anlatır. Şimdi nasıl oluyor da teknik danışmanlığı bana değil de hocaya öneriyorlar? Yani hoca bana maaş olarak e, bir verdiyse herhalde kendisi yüz kazandı. Şöyle bir şey var. Yani bundan şuna geliyorum. Siz işin patronu değilseniz bir şekilde siz kullanılıyorsunuz. Yani ben bunu kullanılma olarak görüyorum. Ee, çünkü sen o hocaya çok fazla para veriyorsun, iş yaptırıyorsun. E, e peki bu işi yapan kişi ki ben onlara sunum da yap, yaptım, beni de tanıyorsunuz. Peki bana niye iş teklif etmiyorsunuz ya da benim iş teklif ilk iş başvurularımı ciddiye almıyorsunuz? Yani bunlar e, benim açıklayamadığım şeyler. Şimdi gel gelelim ne oldu? Ben şimdi kendi şirketimi kurunca rahatladım. Kafa olarak çok rahatladım. Yani benim bu yaptığım, kimse benim emeğimi kullanamayacak. Kullanacak bir kişi varsa o da benim. Şimdi e, ben biraz geç uyandım arkadaşlar. Bakın bu farkındalık olayı o kadar önemli ki. Ben doktoradan sonra da iş kurabilirdim. Benim e, kendi şirketini kuran arkadaşlarım vardı. Yani e, şimdi etrafınızda şirket kuranların olması gerekmiyor farkındalık için. Bu başka bir şey. E, yani bir işten bir işe e, koştum. Bunun için ülke değiştirdim, şehir değiştirdim, sektör değiştirdim. Her şeyi yaptım ama e, şirket kurmadım. Bu nedir biliyor musunuz? Farkındalığın bende oluşmaması. O yüzden ben bu e, tecrübelerimi aktarıyorum ki Benim gibi olaylara bakan kişiler en azından e, kendilerine kendilerini rahat hissettirecekleri bir yola girebilirler. Şimdi benim bir özelliğim var. Ben bıçak kemiğe dayanmadan problem çözmüyorum. Sanırım benim derdim bu. Yani başka şeyler e, canımı o kadar çok yakmamış ki ben böyle emeğimin kullanılmasına izin vermişim ya da aksiyonları geç almışım ya da kendi şirketimi kurmamışım. Gerçekten en son işimden sonra zaten düşük profilli bir işti. Niye öyle bir işte çalıştım? Niye on yıl orada vaktimi öldürdüm bilmiyorum ama e, sosyal açıdan zamana ihtiyacım vardı. Belki o yüzdendir. Çünkü her şey teknik değil. İstedim ki kafamı yormayan bir işle uğraşayım ki benim de e, sorumluluklarıma ya da hobilerime biraz daha fazla zaman kalsın diye. Ama bu on yıl olmamalıydı. Her neyse, bu da bir e, durum muhasebesi. Şimdi e, her şey yoluna girmiş oldu. Ben ne yaparsam kendime yapıyorum. Başarısızlık da benim, başarı da benim. Problem diye gördüğüm bir şeyi e, çözmek için bir yazılım geliştiriyorum. Ve ben bundan çok memnunum. Keşke diyorum bunu yıllar önce yapabilseydim ama geçmişe dönmenin bir anlamı yok. Ee, şimdi tabii ki yıllar içerisinde de bende tecrübe çok gelişti. Bakın, TÜBİTAK bin beş yüz on iki projesini kendi başıma götürüyorum. Kimseye ihtiyaç duymuyorum. Yani yazılım geliştirmenin o kadar çok farklı yönü var ki. Yani bir arayüz geliştirme var, e, nümerik kodlama var, e, lisans olayı var. Şimdi paralel ortamda çalışacak, yok cloud'da çalışacak. Yani bu aslında çok iyi bir ekip işi. E, fakat benim yıllar içerisinde yapmış olduğum işlerde e, edindiğim tecrübeler var. E, adım adım ne yapılacağını bilmiyorum ama nelere ihtiyaç duyacağımı biliyorum. E, bu bana e, nasıl söyleyeyim, en azından yolu seçmekte yardımcı oluyor. O nedenle hani geç kalmışım ama cebim boş değil arkadaşlar. Cebi boş olmak ne demek biliyor musunuz? Bir işe girdiğinizde, bir işe başladığınızda tecrübe ve birikimlerinizin olmaması demek. Benim cebim dolu. Yani bilgi paradır. Ben gerektiği kadar harcıyorum.
E, o yüzden aslında yapılan hiçbir şey e, sizin için kayıp değildir. Fakat erken yol almak her zaman iyidir. Bu anlattıklarımı ciddi ciddi düşünün. Bir durum değerlendirmesi yapın. Bakın iki bin yirmi dörde e, başladık. Kimse ömrünün ne kadar olacağını bilmiyor. Her şey yerli yerinde e, böyle e, nasıl söyleyeyim gitmeyebiliyor. Fırsatlar her zaman e, kapınızı çalmıyor. O yüzden farkındalık oluşturun. E, bilgiyi para olarak görün. Yeni bir şey öğrendiğiniz zaman cebinize, banka hesabınıza bir para yatırdığınızı, ciddi bir para yatırdığınızı düşünün. O bilgiler ileride size ne kadar faydası olur tahmin dahi edemezsiniz. Şu an benim yaşadıklarım bunlar. Kolaylıklar diliyorum.